İnşaat mühendisi Gökhan Güneş, binaların risk ve performans analizi nedir, nasıl yapılıyor gibi gündemdeki merak edilen soruları T V kırk sekiz mikrofonuna anlattı.
İnşaat Mühendisi Gökhan Güneş, iki bin beş Celal Bayar Üniversitesi mezunuyum. iki bin on yılından beri e, Muğla'da Milas ilçesinde e, A G M Mühendislik olarak faaliyetimizi devam ediyoruz. iki bin on üç yılında Çevre Şehircilik Deprem Risk Analizi Yetkili Firması olduk. iki bin on üç yılından beri kentsel dönüşüm risk analizi üzerinde faaliyet gösteriyoruz. Son deprem e, neticesinde ortaya çıkan durumla e, yine gündeme gelen e, risk analizi konusu hakkında bilgi vermek istiyorum. Risk analizi işlemi binada yönetmeliğe göre on iki kolonda test çekici yapılarak peşine bunların en düşük çıkan altı kolonunda karot işlemi ve bunlardan üç kolon üzerinde sıyırma, üç kolon üzerinde cihazla e, tahribatlı ve tahribatsız muayene yöntemleri diye geçiyor bunlar. İşlem yapılarak yani kritik kat üzerinden yapılıyor. Sıyırma yaptığımızda gözle görülen iki etriye arası alan e, içerisinde etriye aralıkları, etriye kalınlıkları, cinsini tespit etmiş oluyoruz. Bu çalışmada alınan karotlar yetkili laboratuvar firmasına ile işleme tabi tutuluyor ve beton dayanımları bize geliyor. Yerinde aldığımız mimari ve statik röleve ile aldığımız değerlerle yaptırdığımız zemin etüdüyle birlikte binanın risk analizi, performans analizi işlemlerini yapıyoruz. Binanın az veya orta veya çok riskli olarak tanımlanması söz konusu oluyor. Burada tabii çok riskli olan binaların yıkılması ve yenisinin yapılması yeni yönetmeliğe göre, orta riskli olan binaların güçlendirilmesi, risksiz binalarda, az riskli binalarda da çeşitli yöntemlerle güçlendirilmesi söz konusu. Burada işte karbonla veya çelikle veya manto perde yöntemleriyle güçlendirilmesi söz konusu. Bunlar tabii performans analizi yapıldıktan sonra binanın statik karkasının durumuna göre netleşiyor. Ücret konusu, bir kere bu işlemin içerisinde bir zemin etüdü var. İkincisi laboratuvar kısmı var. Üçüncüsü de performans analizi süreci var. Performans analizinde odamızın tarif ettiği bir cetvel var. Bunun yapı sınıfına göre ve metrekaresine göre tespit edilmesi mümkün. Ve minimum biz kentsel dönüşüm ücretlerini yaklaşık işte on beş bin ile altmış bin civarında rakamlara tekabül eden şeyler oldu. Ama burada bir otelden bahsediyorsak bunda tamamen laboratuvar işlemleri tespit edilmeli. Kaç kolon var, kaç giriş var, bunların üzerine laboratuvar fiyatları alınıp verilebiliyor. Tabii kendi Yani her e, işin kendine göre bir fiyat skalası ortaya çıkıyor. Karot işlemi e, binanın beton kalitesinin tespiti için yapılan bir işlemdir. Kolonun orta kısmından silindirik bir numune alınması, bunun laboratuvara götürülüp uygun şekilde kürlenip hazırlanıp kırılması sonucu bize beton dayanımı veren bir işlemdir. Performans analizi ve risk analizi için, bina değerlendirmesi için vazgeçilmez bir yöntem. Tek başına sadece karot alması bir şey ifade etmiyor. Bu alınan karotlar yapının mimari statik rölevesiyle birlikte yeni deprem yönetmeliğine göre performans analizi yapıldığında alınan donatılarla birlikte sisteme girildiğinde verilen sonuç binanın riskli olup olmadığını belirler. Ama vazgeçilmez yöntem karot alınmasıdır. Karotla ilgili çok şehir efsanesi var binaya zarar verdiğine dair. Tarafsız eksen ve binanın kat yüksekliğinde kritik olan, kolonda kritik olan alt üst uçlar haricinde orta kısımdan alınır karot ve e, donatılara zarar vermeyecek şekilde cihazla yeri seçilip e, içinden çıkarılır ve burası da daha sonra tamir harcıyla kapatıldığında e, bina için hiçbir sıkıntı arz etmiyor.